Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl video çekebileceğinizi göstereceğim veya video ses ekleyebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi buraya yeni sekme açıp buraya Download Bandicam yazıyoruz. Evet, böyle bir şey çıkması lazım ekrana. Bunu tıklıyoruz. Burada da Download Bandicam diyoruz. Tamam. Downloading please wait. Evet, burada bir şey çıkması lazım. Burada indirilenler kısmına koyuyoruz. Şimdi iniyor. Ve buna tıklıyoruz. Evet, aşağıdaki programın bu bilgisayarda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Bir dil seçin diyor. Tabii ki de biz Türkçe'yi seçeceğiz. Alttan ok diyoruz. Şimdi Bandicam kurulum sihirbazına hoş geldiniz. İleri diyoruz. Kabul ediyoruz diyoruz. İleri diyoruz.